Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim. Bakın Alize iple çalışacağız arkadaşlar. 2,5 numaralı da şiş kullandım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Yapımına geçiyorum arkadaşlar. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Kenar ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Modelimiz 10 ve katlarından oluşuyor. 10 artı 10 artı 10 diye 4 ilmek de kenarlar için atacağım. 2 ilmek bu kenar, 2 ilmek de baştaki kenar için. 2 model üzerinde çalışacağım arkadaşlar ben. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4 ilmek de kenarlar için ekledim. Bakın arkadaşlar 2 model, 1 de 2 de 2 başlangıç, 2 de bitiş için 4 ilmek de fazladan eklemiş olduk. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Bakın arkadaşlar modelimizi bu şekilde direkt uygulamaya geçeceğiz. Şöyle bir tane buraya düğüm atayım ki çözülme yapmasın. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum arkadaşlar. Bir tane ilmeğim kenarda kalsın. Bir de kenar ilmeğim 2. Bir düz. Bir doladım. 2 ilmeğimi beraber sola doğru ördüm. Bakın. Bir düz. 2 düz. 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm bakın. Buradaki ilmeğimle 7 oluyor. 8, bakın. Buradaki iki ilmeğimi de şöyle tekrardan sayacağım arkadaşlar. 2 ilmeğimi de beraber şöyle içten dışa doğru beraber düz olarak örüyorum. Bakın kenar ilmeğimi ördüm, örmeden aldım. Bir düz, bir doladım. 2 ilmeği beraber ördüm. 1, 2, 10 da sayıyorum arkadaşlar. Bakın 2 ilmeğimi de sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ilmeği örmüş olduk. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar bu iki ilmeğimi geriye alıyorum bakın. Şöyle tekrardan sayalım. Burada kafam karıştı biraz, kusura bakmayın. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz, bir doladım. Bakın burada iki ilmeği beraber ördük. Bakın iki tane ilmeği beraber ördüm. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toplamda 9 ilmek olacak. Fakat iki ilmeği beraber ördüğümüz için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek düz örmüş olacağız. Yani şu iki ilmeğimi beraber şöyle bakın içe doğru ikisini beraber ördüğüm için burada 7 tane düz ilmeğim olacak. Buradaki ilmeklerimi düzeltiyorum arkadaşlar. Yanlış hesapladım bakın. Şimdi burada 7 düzüm var. Bir doluyorum. Bir düz. Bir doladım. 2 ilmeği sola doğru beraber ördüm. Bakın. Bir düz, 2, 3, 4, 5 tane düz örüyorum. 5 düz. Burada 2 ilmeği de örmüştük. Bakın 6. Yine 2 ilmeği de beraber öreceğim. 7. 7 tane düzümüz oldu. Bakın burada. Bir doladım. Buraya yarım model yapacağız. Bir düz. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın arkadaşlar şöyle. Burası iki model olacak. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın 11, 12, yani arka yüzünde tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın şimdi ön yüzüme geldim. Şöyle bir görüntümüz oluştu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz. Buraya bir düzümü ördükten sonra bir defa doluyorum. Bakın arttırma işlemi yapıyoruz. Sonrasında bir düz. Burada yine iki ilmeğimi beraber sola doğru ördüm. 1, 2, 3 ilmek kaldı. Bakın 3 tane düzüm kaldı. Buradaki iki ilmeği de yine şöyle dıştan, yani şöyle iç kısmından örüyorum. Sağa doğru yatırıyorum bakın.
Burada önce düzü örüyorum. Sonra bir doladım. Bir düz, bir doladım, bir düz. İki ilmeği beraber düz olarak ördüm. Bir düz, iki düz, 3 ilmek düz. Yine burada şöyle içe, sola, sağa doğru beraber örüyorum bakın. Bir düz, pardon, bir düz, bir doladım. Kenardaki iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz. Buraya şimdi bir tane daha arttırma yapıyorum. Bir doladım. 1, 2, 2 tane düzümü ördüm. Buradaki iki ilmeğimi de beraber sola doğru ördüm. Kalan ortada bir ilmeğim kaldı. İki ilmeği de sağa doğru beraber örüyorum. Bakın. Bir düz, iki düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, 1, 2. Sola doğru beraber ördüm. Bir düz. Yine buradan sağa doğru beraber düz olarak örüyorum. Bir düz, 2, bir doladım, 2 tane düz. Bakın şöyle görüntümüz oluşmaya başladı arkadaşlar. Devam ediyorum. Arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak öreceğim. 1, yani tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzünde işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz.
Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Bakın buraya bir doluyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Bakın arttırma işlemi. Buraya yarım yaprak yapacağız. Bir taraftan arttırıyorum. Burada bakın iki ilmeğimi şöyle ortadaki ilmeğimle kenar ilmeğimi yer değiştiriyorum arkadaşlar. 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın şöyle. Şimdi devam ediyorum. Bir düz, 2 düz, 3 düz. Bir doladım, bir düz, bir doladım, 1, 2, 3 ilmek düz. Yine iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak ördüm bakın. Bir düz, 2, 3 düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Kenardaki iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Tüm ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar ördüm arkadaşlar. Şimdi ön yüzündeyim bakın. Şöyle ama buraya alt kısmına lastik yapın arkadaşlar. Mutlaka lastik üzerine çok güzel duruyor model. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Bir düz, 2, arttırma yapmıyoruz bu sırada. 3, bakın 3 tane düzümü ördüm. Burada bakın şu ortadaki ilmeği saymıyorum. Onun hemen yanındaki iki ilmeği beraber sola doğru öreceğim. Bakın. Pardon, sağa doğru öreceğim. Şöyle bakın. Kesme işlemi yaptım. Şimdi buraya bir doladım. Bir düz. Bir doladım. İki ilmeği de sola doğru örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. Burada yine iki ilmeği beraber şöyle bakın sağa doğru ikisini beraber örüyorum. Bir doladım. Bir düz. Bir doladım. İki ilmeği beraber düz olarak ördüm. Kalan 1, 2, 3 ilmeğim düz ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın arkadaşlar şöyle.
Modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Tüm ilmeklerimiz ters. Bakın. Şimdi ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar bakın. Şu kısmı şuraya getirdik. Yani burayı kapatıyoruz. Şuradaki açtığımız modeli. Buradaki modeli de buraya tepeye getirdim. Bakın kaydırma yaptık yani. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, 2, 3, şöyle pardon 2. Bu kenardaki 3 ilmeğimi, kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düzümü ördüm. Bakın buradaki 2 ilmeğimi sola, sağa doğru beraber örüyorum. Bir düz ördüm, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz. 2 ilmeğimi de sola doğru beraber ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Buradan yine sola doğru 2 ilmeğimi beraber şöyle göstereyim arkadaşlar. 2 ilmeği beraber ördüm. Bakın bir düz örüyorum, bir doladım, bir düz. Bir doladım, bir düz. Buradaki 2 ilmeği de sola doğru beraber ördüm. Kenardaki 3 ilmeğimizi düz örüyoruz. Bakın. Bakın arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim ben sizlere bakın. Şu kısmı, yani şurayı biz şurayı şuraya yapıyoruz. Şu anda bakın. Ben bu modeli de şu kısmı da tamamlamayı istiyorum. Çünkü daha net belli olması için arka yüzünü ters olarak sıra sonuna kadar örelim. O modelimizi de tamamlayıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Çok uzun olmasını istemiyorum. Kısa ve net anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Umarım anlaşılırdır arkadaşlar. Hani modeli de tamamlayıp daha güzel anlaşılır bir video olmasını istiyorum. Tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Bakın bu kenardaki bir düzüm var zaten. Bu bir düzümü de ördüm. Buradaki son ilmeğimi de ikisini beraber örüyorum. Bakın. Şöyle sağa doğru yatırıp iki ilmeği beraber örüyorum. Dilerseniz yerlerini de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir düz, iki düz, bir doladım, bir düz. Bir doladım, bir, iki düz. Buradan iki ilmeği beraber örüyorum. Bakın. Bir düz, kalan iki ilmeğimi de beraber şöyle bollaştırıp sağa doğru beraber örüyorum. Bir düz, iki düz. Bir doladım, bir düz, bir doladım, bir, iki düz. İki ilmeği de yine sağa doğru ördüm. Burada bir tane kenar ilmeğimiz vardı. Bakın o ilmeğimiz kaldı. İki ilmeği de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Arka yüzünü ördüm. Bakın ön yüzüne geldim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir, bakın bir düzümü ördüm. Şimdi burada ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bakın 1, 2, 3, 4 tane düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz. 1, 2, bakın arkadaşlar 2. Burada 3 ilmeğimi ortadaki 2 ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bakın 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. 3, bakın üçünü beraber ördüm. Bir düz, 2, 3 ilmek düz ördüm. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, 1, 2, 3 ilmek düz. Buradaki kenardaki 3 ilmeğimi de beraber bakın örüyorum. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bakın. Arka yüzünü ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum.
Bakın arkadaşlar. Şimdi şu bakın şu kısmı buraya getireceğiz. Bu kısmı da kapatacağız. Yani şuradaki gibi şu an şuradan başlayacağımız gibi buradan başlayacağız. O şekilde modelin kurulumunu da yapalım. Bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeği beraber sola doğru ördüm bakın. 1 2 3 4 5. 2 ilmeği de sağa doğru bakın 5. Pardon arkadaşlar, bu sırada arttırma yapmayacaktık burada. Bakın bu ilmeği bırakıyorum çünkü bu sıramızda arttırma yapmışım. 5 2 ilmeği de beraber örüyorum. Bakın şöyle. Sonrasında bir doluyorum, bir düz, bir doladım. Bu iki ilmeği beraber örüyorum. 5 tane düz. 2 3 4 5. Buradan iki ilmeği de beraber sola doğru beraber örüyorum. Bir doladım. Bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle bu şekilde modelimiz dönüşümlü olarak devam ediyor. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın şöyle. Çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bakın çok hoş ve çok güzel bir model. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.